Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin sizin için uygun olan kadınlarla ikiye, üçe ve dörde kadar evlenin Nisa suresi üçüncü ayeti kerimesinden dolayı erkek dört kadından fazlasıyla evlenemez. Ali İbni Hüseyin, Allah onlardan razı olsun, şöyle dedi. Melekleri ikişer, üçer ve dörder kanatlı elçiler yapan Fatır suresi birinci ayet. Allah Azze ve Celle bu ayette ikişer veya üçer veya dörder demeyi kastediyor. beş bin doksan sekiz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Eğer yetim kızlar hakkında adil davranamamaktan korkarsanız bu, o, bu diyor, o yetim kızdır ki velisi olan bir adamın yanında bulunur. O adam bu yetim kızın malı için onunla evlenir ancak kıza iyi davrana, davranmaz ve malı konusunda da adaletli olmaz. İşte böyle bir kimse kendisine helal olan başka kadınlardan ikişer veya üçer veya dörder olmak üzere nikah edinip evlensin. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı kardeşlerim, yeni bab, yeni bir bab. Ve diyor sizi emziren süt analarınız da size haram kılındı. Nisa yirmi üç. Nesepten dolayı haram olan süt emmekten dolayı da haram olur. beş bin doksan dokuz. Abdurrahman'ın kızı Am- Amra, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ayşe'den Allah ondan razı olsun haber verdi. O şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin yanında iken Hafsa'nın evinin önünde izin isteyen bir erkek sesi işitti. Ayşe dedi ki, ben ey Allah'ın Resulü sanıyorum o Hafsa'nın süt amcası falancadır. Dedim. Ayşe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu adam senin evine girmek için izin istiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de, ben de onu Hafsa'nın süt amcası falanca kimse sanıyorum dedi. Bunun üzerine Ayşe dedi ki, şayet benim falanca süt amcam şimdi hayatta olsaydı benim yanıma girebilir miydi? Ayşe'nin bu sorusu sorusu üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, girebilir. Çünkü sütten doğan akrabalık doğumun haram kıldığı her şeyi haram kılar. beş bin yüz. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Hamza'nın kızı ile evlenmez misin denildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hamza'nın kızı benim süt kardeşimin kızıdır buyurdu. beş bin yüz bir. Ebu Sufyan'ın kızı Ümmü Habibe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben, ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki, ey Allah'ın Resulü, Ebu Sufyan'ın kızı olan kız kardeşimle evlen. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, gerçekten bunu istiyor musun? Sen onu kıskanmaz mısın buyurdu. Ben de dedim ki, evet istiyorum. Çünkü ben senin tek hanımın olacak değilim. Bu yüzden isterim ki bu hayırda bana ortak olan kendi kız kardeşim olsun. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, senin kız kardeşinin nikahı bana düşmez. Onunla evlenemem buyurdu. Ben de dedim ki, biz duyuyoruz ki sen Ebu Seleme'nin kızı ile evlenmek istiyormuşsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hanımım olan Ümmü Seleme'nin kızını mı diye sordu. Ben de evet dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmü Seleme'nin kızı Zeynep benim terbiyem altında benim evimde olmamış olsa bile olmamış olsa bile onun nikahı bana düşmez. O benim süt kardeşimin kızıdır. Beni ve babası Ebu Seleme'yi Süveybe kadın emzirmiştir. Bir daha benim evlenmem için kızlarınızı ve kız kardeşlerinizi bana teklif etmeyin. Urve şöyle dedi. Süveyde, Süveybe Ebu Leheb'in cariyesiydi. Sonra onu azat etti. Sonra bu kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i emzirdi. Ebu Leheb öldüğü zaman ailesi hakkından bazılarına rüyada Ebu Leheb fena bir halde gösterildi. Ona ne hale, onu, ona diyor ne hale ulaştın diye sordu. Ebu Leheb, sizden sonra hiçbir hayıra kavuşma, kavuşmadım. Yalnız Süveybe'yi azat ettiğimden dolayı şununla sulandım dedi. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin analar emzirmeyi tamamlatmak isteyen kimseler için diyor, çocuklarını iki tam yıl emzirirler. Bakara iki yüz otuz üç. Ayeti diyor gereğince iki yıldan iki yılın diyor sonuna çocuğa süt emzirilmez diyen kimse emmenin Azının da çoğunun da nikahı haram kılacağının beyanı babı. beş bin yüz iki. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Yanımda bir adam otururken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem içeriye girdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu hoş görmediğini belli eder bir yüzün bir gibi diyor, yüzünün rengi değişti. Bunun üzerine ben, bu benim süt kardeşimdir dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe! Süt kardeşlerinizin kim olduğunu konusunda iyi düşünün. Çünkü süt emme ancak açlıktan olur. Burada bir dipnot var kardeşlerim. Diyor ki, rada diyor lügatta emmeden emmek diyor. Yani memeden emmek, memeden emmek diyor. Anlamına gelir. Radanın diyor ıstılahi manası ise kadının sütünün çocuğun diyor midesine ulaşmasıdır. İslam'dan önce de uygulandığı gibi çocuğu süt anneye vermek caizdir. Daha önce de uygulanan bu geleneği İslam uygun bularak kabul etmiştir. Çünkü çocuğu süt anneye vermek bazen zorunlu olmaktadır. Mesela çocuğun annesi ölürse veya çocuğunu emzirmesine mani olan bir hastalığı varsa çocuğu süt anneye vermek zorunlu olur. Bu çocuğun yaşamasını sağlamak demektir. Süt emme e, viladet diyor ve nesebin haram kıldığı her şeyi haram kılar. Süt emme hakkında birçok rivayetler gelmiştir. Kimi en az beş emme, kimi on, kimi, kimi de diyor bu, bu işin son noktası süt emme açlıktan dolayıdır. Biri biri diyor ile süt kardeşi olmuşsa iş bitmiştir. Allah en doğrusunu bilir diyor kardeşler. Evet. Yeni bir bab. Süt emmeden dolayı meydana gelen akrabalık babı. beş bin yüz üç. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hicap ayetinin inmesinden sonra Ebu'l Kuvays'ın erkek kardeşi Eflah benim yanıma girmek için izin istedi. Ben de ona izin vermedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelince kendisine bu durumu bildirdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ona izin vermemi, ona izin vermemi emretti diyor.
Yeni bir bab. Emziren kadının tek başına şahitlik etmesi babı. beş bin yüz dört. Ukbe İbni Haris Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ebu İhab İbni Aziz'in diyor kızı Ümmü Yahya ile evlendim. Bundan sonra yanımıza zenci bir kadın geldi ve ben her ikinizi de emzirdim dedi. Bunun üzerine ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yanına diyor geldim ve dedim ki ben falancanın kızıyla evlendim. Bizim yanımıza zenci bir kadın geldi ve bana ben sizin ikinizi emzirdim dedi. O kadın yalan söylemektedir. Benim bu sözlerim üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü benden çevirdi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünü çevirdiği cihete gel gidip o kadın yalan söylüyor dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onun süt kardeşin olduğu sana söylenildiği halde onunla nasıl evlenirsin? O kadını boşa. Yeni bir bab kardeşlerim. Kadınlardan doğru evlenilmesi helal olan ve haram olanlar babı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Analarınızın kızlarınız, <clears throat> analarınız diyor, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeş kızları, kız kardeş kızları, sizi emziren süt analarınız, süt kardeşlerinizin, süt, süt kardeşleriniz, karılarınızın anaları, kendileriyle zifafa girdiğiniz karılarınızdan olup yanınızda büyüttüğünüz üvey kızlarınız, eğer analarıyla zifafa girmemiş iseniz üvey kızlarınızla evlenmenizde bir beis yoktur. Kendi sulbünüzden gelen oğullarınızın eşleri ile evlenmeniz ve iki kız kardeşi nikahınız altına birleştirmeniz size haram kılınmıştır. Ancak bunlar haram kılınmazdan önce geçen geçmiştir. Bu yüzden üzerine bir, üzerinize bir vebal yoktur. Allah şüphesiz çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Savaş esiri olarak mülkiyeti elinize geçmiş olan kafir cariye kadınlar dışında kocası bulunan diğer bütün kadınlar da Allah'ın üzerinize yazılı farzı olarak size haram kılınmıştır. Bunların dışındakiler ise namuslu bir şekilde Namuslu bir şekilde ve zinadan kaçarak mallarınızla mehirlerini verip evlenmek için arzu etmeniz size helal kılınmıştır. Evlenilmesi size helal kılınan kadınlardan kendisiyle evlenip, evlenip faydalanacağınıza takdir olunan ücret mehirlerini verin. Mehrin takdir, takdir edilmesinden sonra aranızda gönül rızasıyla yeni bir miktar üzerinde anlaşmanızda size bir vebal yoktur. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Mutlak hüküm sahibidir. Nisa suresi yirmi üç yirmi dört. Burada bir uzun dipnotumuz var kardeşlerim. Onu okuyup burada kaydımızı bitirelim inşallah. Diyor ki Allah-u Teala bu ayeti kerimede soy, süt ve hısımlık yoluyla evlenilmesi haram kılınan kadınları zikretmiştir. Soy yoluyla haram olanlar yediye ayrılır. Bunlar anneler, kızlar, kız kardeşler, halalar, teyzeler, kardeş kızları ve kız kardeş kızlarıdır. Ayette süt yoluyla diyor haram olanlardan süt anneler ve süt kız kardeşler zikredilmiştir. Soy yoluyla haram kılınanlar süt yoluyla da haramdır. Bunun manası şudur. Nasıl ki soy yoluyla anneler, kızlar, kız kardeşler, halalar, teyzeler, kız kardeş, öz, özür dilerim, kardeş kızları, kız kardeş kızları haram ise aynı şekilde süt emen kimseye de süt yoluyla akraba olan bu kimseler haramdır. Yani süt emen kimseye süt annesi, süt kızı, süt kız kardeşi, süt halası, süt teyzesi, süt kardeşinin kızı, süt, süt kız kardeşinin kızı haramdır. Hısımlık yoluyla haram kılınan ise eşlerin annesidir. Bunlar kızların sadece nikah edilmesiyle kızlarını nikahlayan kimseye haram olurlar. Gerdeğe girmeleri şart değildir. Eşlerin başka kocadan olan üvey kızları, bunlar annelerinin sadece nikahlanmalarıyla haram olmazlar. Ancak annelerinin gerdeğe girmesiyle üvey babalarına haram olurlar. Kişinin kendi sulbünden gelen öz oğlunun eşiyle evlenmesi haramdır. Üvey evladının hanımıyla evlenmesi ise caizdir. İki diyor kız kardeşle aynı anda evli olmak da haramdır. Yani bir kimse bir kadınla evli iken onu boşamadan veya o kadın ölmeden onun kız kardeşiyle evlenemez. Ayet-i kerimede sulbünüzden gelen oğullarınızın diyor eşleriyle evlenmeniz haram kılındı buyurulmaktadır. Bütün alimler kişinin öz evladının nikahladığı hanımıyla ebediyen evlenemeyeceği hususunda ittifak etmişlerdir.
Oğlu ister zifafa girmiş olsun, ister girmemiş olsun, kişi süt oğlunun hanımıyla da evlenemez. Ancak evlatlığının hanımıyla evlenebilir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd İbn Harise'nin boşadığı karısı Zeynep'le evlenmiştir. Evlenerek avret mahallerini koruyan kadın veya iffetinden dolayı kendisini hayasızlıktan koruyan kadın demektir. Şehirlerin kalelerine, kalelerine diyor denilmesi, o kalelerin diyor insanları düşmanlardan korumalarındandır. Ayetin asıl manası korunmuş ve mani olunmuş demektir. O halde bu ayetin manası da korunmuş ve yasaklanmış kadınlar size haramdır. Ancak malik olduklarınız müstesnadır demektir. İşte ayetin manası budur. Kadının korunmuş ve mani olunmuş olması hür olmasıyla gerçekleşebilir. Nitekim, nitekim şu ayeti kerimede geçen bu manadadır. Sizden önce kendilerine hitap, kendilerine diyor kitap verilenlerden hür ve iffetli kadınlar size helal kılındı. Yine kadının korunmuş ve mani olunmuş olması Müslüman olması olmasıyla gerçekleşebilir. Nitekim bundan sonra gelen ayeti kerimede zikredilen ve bu kökten gelen kelimesi bu manadadır. Eğer evlendikten sonra, Müslüman olduktan sonra yani zina ederlerse o cariyeler, cariyelere hür kadınlara verilen cezanın yarısı verilir. Keza kadının korunmuş ve mani olunmuş olması onun iffetliği ile de olabilir. Nitekim şu ayette zikredilen kelimesi bu manadadır. İffetli kadınlara zina isnat eden edip de sonra bu iddialarını diyor doğrulayacak dört şahit getiremeyenlere seksen değnek vurun. Bilindiği gibi Allahu Teala bizlere hür olan kadınların akrabalık ve hısımlık yoluyla haram haram diyor olmayanlarından dörde kadar kadınla evlenmemizi helal kılmış. Düşman, düşmandan aldığımız cariyelerden de soy ve hısımlık yönünden haram olmayanlarla evlenmemizi helal kılmıştır. Allahu Teala ayrıca ehli kitap olan düşmandan alınan cariyelerin esir alınmadan önce evli olmaları durumunda evli olmaları durumunda dahi onları ganimet alanlara helal kılmıştır.
İşte bizim için helal kılınan kadınlar bunlardır. Zina etmeye gelince Allahu Teala bizlere her türlü kadınla zina etmeyi haram kılmıştır. Kadın hür olsun, köle olsun, Müslüman olsun, kafir olsun bu hüküm değişmez. Kocası bulunan cariyeye gelince bunun sahibine helal olması ancak kocasının boşaması veya ölmesinden sonra iddetinin bitmesiyledir. Efendisinin evli olan cariyeyi satması, bu cariyenin evli olduğu kocasından boşanmış olmasını ve onu satın alan yeni efendisine helal olmasını gerektirmemektedir. Zira Resulullah efendisi tarafından evlendirilen Berire isimli bir cariyeyi Ayşe'nin kararlaştırılan parayı vererek azat etmesinden sonra evli olduğu kocasıyla evliliğini devam ettirip ettirmemesinde serbest bırakmıştı. Bırakmıştır. Resulullah Ayşe'nin Berire'yi azat etmesini kocasından boşanma saymamıştır. Şayet bu bir boşanma olsaydı Resulullah Berire'yi evliliği devam ettirip ettirmemekte serbest bırakmazdı. Bu da gösteriyor ki Resulullah azat edilmeden önce var olan nikah akdinin devam etmekte olduğunu kabul etmiştir. Şüphesiz ki mülkiyetinin mülkiyetinin diyor düşmesi bakımından kölenin azat edilmesiyle satılması aynıdır. Nasıl ki azat edilmesiyle mülkiyetinin diyor düşmesine rağmen cariyenin nikahı bozulmuş olmuyorsa, satılarak mülkiyetinin gitmesiyle de nikah düşmez. Ancak azat edilmesinin satılmadan farklı bir yönü vardır. Azat edilen cariye, azat edilmeden önce evli bulunduğu kocasıyla evliliğini devam ettirip ettirmemekte serbest bırakılır. Cariyenin satılması durumunda böyle bir seçenek hakkı yoktur. Ve devamında küçük bir ekleme var, onu da okuyalım. Diyor ki Enes İbn Malik diyor şöyle dedi. Kocası olan kadınlar, Nisa yirmi dört. Kocası olan hür kadınlarla evlenmek haramdır. Savaş esiri olarak mülkiyeti elinize geç, geçmiş olan kafir cariye kadınlar dışında diyor. Bir kimsenin kölesinin kölesinin hanımını yani cariyesini onun nikahından almasında bir sakınca yoktur. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. İman etmedikçe müşrik kadınlarla evlenmeyin. Bakara iki yüz yirmi bir. İbn Abbas şöyle dedi. Dördüncü evlilikten sonra yapılan evlilik haramdır. Tıpkı annesinin kızının ve kız kardeşinin kendisine haram olduğu gibi. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.